Prensiplerine sıkı sıkıya bağlı şirket. Etik kurallarıyla dünyaya hitap eden şirket. Biz, müşterileriyle büyüyen, çekinmeden paylaşan Atomy'yiz. 2009 yılında kurularak günümüze kadar gelen Atomy, 2021 yılında global satışlarda yaklaşık 1.8 milyar dolara ulaştı. Global üye sayısı 16 milyona erişti. Müşteri memnuniyetinin de ilerisinde, müşterilerinin başarısına öncelik veren Atomy hala bunun için çabalamakta. Kaliteli ürünleri uygun fiyatlarla satışa sunan Atomy'nin ekonomik gücü dağıtım ağında saklıdır. Atomy'nin günümüze kadar devam ettirmeye çalıştığı mutlak kalite ve mutlak fiyat felsefesi, sağlık ürünleri, güzellik, yaşam, gıda, moda ve ev eşyaları gibi Atomy'nin bütün ürünlerinde yatmaktadır. Toplam satışlarda yaklaşık 1.4 milyar doları aşan, aynı sektörde 7 yıl üst üste satışlarda birinci sırada yer alan Hemohim, tekli ürünlerde 21 ülkede uluslararası patent sahibi olmakla beraber gıda takviyeleri alanında tarih yazmaya devam etmektedir. Piyasaya sunulduğu günden bu yana yıllık yaklaşık 83 milyon dolar satışla sektörün en çok satan kozmetik ürünlerinden biri haline gelen Absolute Cell Active Cilt Bakımı, 2021 yılında kozmetik sektöründe ilk kez Kore Fikri Mülkiyet Ofisi'nden Kral Sejong ödülünü aldı ve ileri teknolojisiyle kendini kanıtladı. Gelişen teknoloji ve maddeleriyle yeniden doğan lüks kozmetik ürünü The Fame, Atomy'nin ürün felsefesini temsil eden, kullanıcıları tarafından çok sevilen bir üründür. Atomy, tüm kurumsal faaliyetlerinde müşteri odaklı yönetim sistemini benimser. Bu çabalar ard arda 2 yıl boyunca endüstrinin tek tüketici odaklı yönetim sertifikasını alarak kendini göstermiştir. 2010 yılında Amerika ile başlayan yolculuğuna Asya, Güney Amerika, Okyanusya ve Avrupa kıtalarında 22 tane şube açarak devam eden Atomy, global üye sayısı 16 milyonu aşan global bir şirkettir.
2021 yılında Yeni Zelanda, Türkiye, İngiltere, Kazakistan ve Kırgızistan'da şube açtı. Gelecek 5 yıl içinde de 20 şube açılışı yapmak için hazırlık yapmakta. Dünyanın her yerinden mutlak kalite ve mutlak fiyatı karşılayan ürünleri global satış ağı olan Global Sourcing Global Sales yani GSGS stratejisi aracılığıyla tedarik ediyoruz. Bizzat seminer vererek yeteneği olsun olmasın herkesin başarılı olmasını sağlayan Atomy'nin başarı sistemi sadece Atomy'de bulunan özel bir itme kuvvetidir. Çevrim içi ve çevrim dışını aşan yeni nesil bir dağıtım yayın istasyonu olarak zaman ve mekanı parçalayarak Atomy'nin vizyonunu dünyanın dört bir yanındaki üyelere sunan Dünya Semineri, iş ve kültürü birleştiren eğlence ve medya. Atomy, zaman ve mekanı aşan çeşitli hizmetler sunarak global bir başarı sisteminin vizyonunu ortaya koymaktadır. Teslimat sonrası bir hafta içerisinde nakit ödeme, faizsiz işletme fonu ve ortak kalite yönetim sistemi gibi birçok destek paketi sayesinde birlikte büyüme kültürünü oluşturmaktadır. Paylaşmak bir şirketin olmazsa olmazıdır. Toplumun refaha ulaşması için Atomy şirket ve çalışanları, partner firmalar ve üyelerin hepsi birlikte paylaşım kültürünü yaşatmaktadır. Yurt dışı şubeleri yardıma ihtiyacı olan yerlere tek yürek olarak herkesin mutlu olmasına aracılık etmekte. Prensiplerine sahip çıkarak dağıtım alanında yenilik yapan şirket. Herkesin saygısını kazanarak globalleşen şirket. Müşteri tatmininin de ötesine geçerek müşterilerinin başarılı olmasının hayalini kuran şirket. Ruha değer veren şirket. Kendiyle gurur duyan şirket Atomy'yiz.